Harika bir gün. Domdom traktör sürüyor. Hmm, tarlada çalışıyor. Minikler öğlen uykusunda. Oh, her yerleri çamur oldu. Oh, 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 oh. Hmm, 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 hmm. Oh. Domdom'a sinirlendiler. Aklıma bir fikir geldi. Tutun şunu. Oh, yapmayın çocuklar, bu çok tehlikeli. Domdom dikkat et. Oh, frene bastı ve durdu. Oh. Ah. Acaba sorun ne? Ha? Ah. Evet, halloldu işte. Ha? Bu da ne? Dev bir yumurta. Minikler onu yeme planları yapıyor. İştah nasıl da açıldı. Ah, Domdom'un da iştahı kabardı birden. Hemen onu alması gerek. Oh, minikler de onu almak istiyor. Eh, eh. Eh, eh. Oh, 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 oh. Yumurta çatladı. Oh, içinden bir dinozor çıktı. Oh! Bu da ne böyle? Oh! Domdom çok korktu. Hey, bekleyin, arkadaş olabiliriz. Minikler yine çok eğleniyor. <laughs> Ha? <laughs> Dinozor Domdom'u çok sevdi. <laughs> Ha? Aa, dinozor kendini köpek zannediyor galiba. Ah, seni gidi sevimli şey seni. Oh, havuz ve güneş keyfi yapıyorlar. Ah, minikler yapmayın. Oh, dinozor onları gördü. Çekilin oradan. Domdom'u rahat bırakın. Minikler korktu, kaçıyorlar. Oh! Minikler girdaba yakalandı. Hey dostum, ne haber? Oo, uzaya fırladılar. Oh. <laughs> Hmm, Domdom hamburger mi yiyeceksin? Hey minikler! Ha, olamaz, hamburgeri götürüyorlar. Ha? Ah. Oh, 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 oh. Hey siz! Durun! Hamburger için mücadele ediyor minikler. Ne yapıyor bu böyle? Ha? Dinozoru uyandırmaya çalışıyormuş. Direniş buraya kadardı çocuklar. Teslim olun bakalım. Ah, kaçacak hiçbir yerleri yok. <laughs> Sonunda pes ettiler. Afiyet olsun Domdom. Minik dinozor tatlı tatlı uyuyor. Minikler yine plan yapıyorlar. Dinoyu bağlayacaklar galiba. Ha? Oh, oh, oh. Oh, oh. Eh, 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 eh. Oh, zavallı dinozoru nasıl bağladılar? Heh, Domdom da geldi. Oo, minik dinozora doğum günü pastası hazırlamış. Pastayı görünce miniklerin iştahı açıldı. Durun, durun, çekiştirmeyin. Oh, hayır olamaz, aldılar. Ah. Ne yaptınız siz böyle? Dinocuğumu bağlamışlar. Ah, üzülme Domdom, şimdi onlardan alacağım pastayı. Oh. Hey, sonunda aldım pastayı. Minikler eşyalarını toplamış. Evden kovulmuşlar anlaşılan. Ah, çok üzülüyorlar çocuklar ama siz de bunu hak ettiniz. Ah, bu da kim? Minik dinozorun annesi olmalı. Hey sen! Bak sana ne göstereceğim. Oh, koca dinozor çok kızdı. Hep birlikte eve gidiyorlar. Oh! Domdom'un ödü patladı. Ne tarafa kaçacağını şaşırdı zavallıcık. Ah, ah, ah.
Minik Dino annesini görünce sevindi. Oh, nasıl da özlemişler birbirlerini. Anne dinozor miniklerin hile yaptığını anladı. Alın size. Minikler ceza olarak her şeyi tamir ediyorlar. Oo, Domdom da keyfine bakıyor bu sırada. Hadi bakalım daha çok çalışın. Aferin size. Oo, oh, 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 oh. Domdom dikkat et. Oh, minik Dino annesiyle çok mutlu. Oh. <laughs>